Merhaba arkadaşlar. Kupada önemli bir maç ile karşınızdayım. Önemli bir maçın taktiğiyle karşınızdayım. Bu Karolinci ile bu sezon zaten sürekli oynuyoruz. Burada yaklaşık benden %10 güçlü bir arkadaşı bu taktikle beraber 3-1 yenmiştim. Ve tabii ki antrenman bonuslarım da %12 olmuştu. Burada özellikle diziliş anlamında bir video çekiyorum. Bu önemli değil benim için aslında. Eğer bunu geçersem geçtiğim rakip çok daha iyi. Bu arkadaşa mesela üçlü defansa 3-1-3-1-2 taktiğiyle nasıl bir anlayışla oynadığımı göstereceğim. Böylelikle kayıtlı bulunsun. İleride lazım olursa maç açar izleriz. Ben de izliyorum zaten. Çünkü her zaman böyle yoğunlaşmıyorum taktiklere. Bu arkadaşı 3-1 yenmem gayet sürpriz olmuştu. Çünkü birebir de benden güçlü bir arkadaş. Aslında denk de diyebiliriz. Ama arkadaşlar eğer çeyrek finale çıkarsam şu takım muazzam. Yani tam benim istediğim bir takım. Tam böyle benim kurmak istediğim bir takım. Bakın 112 görünüyor kaleci ama refleksler 170, konsantrasyon 160, sezgi 120. Sezgiyi de arttırırsa çok daha güzel olur ama bu takımın analizini eğer çeyrek finale çıkarsak yaparız. Şu anda kupa son 16'nın son 16 maçının son 16 turunun ikinci maçının analizini yapacağız. Kadromuza geliyoruz. Böyle bir taktikle çıkmıştım en son lig maçına. Kalecisini bayağı geliştiriyor bak. Gerçekten bu maçta kaleci çok önemli. Yani kaleciyi sürekli geliştiriyor bu çocuk. Bravo gerçekten. Benim de zaten kalecim çıktığında ben de sürekli geliştireceğim onu. Bu seviyelere geliriz. Kaleci ve gol atan iyi olsun. Gerisi çok da önemli değil açıkçası. Bu maçtaki tek sıkıntımız, bunu biz forvetleri galiba bunun pozisyon alması düşüktü. Forvetlerinin pozisyon alması düşük olduğu için de offside taktiği yapacağız. Kafa vuruşları iyi ama pozisyon alması 120. Bu forvetinin de pozisyon alması 122. Yani bunları çok rahat offside'a düşürürüz. Bir tek AMC pozisyonunda oynayan bu oyuncuyu çok güzel geliştirmiş. Çok klas. Bravo gerçekten. O yüzden de forvetlerine biz offside taktiği yapacağız. Önce bir bu takıma peki dörtlü mü çıkacağız? Evet. MR ve ML'leri olduğu için dörtlü çıkacağız bu takıma. Ya maalesef Mateus'umuz cezalı. Yoksa DMC pozisyonunda çok işimize yarayacaktı Mateus. Şimdi bu Shanghai'yi kim tutacak? Yani San Jose'yi kim tutacak? O çok zor olacak bizim için. Zor bir maç. 3-1'in rövanşını oynayacağız. Güçlü olan bu oyuncumu oynatacağım.
Ve defansımı geride kuracağım olabildiğince. Aslında orta sahayı bana bırakmış gördüğümüz gibi. Orta sahadan sürekli atak yapabiliriz. Yani topu tutabiliriz en azından. Figo'muz ileride oynasın ve kısa pas oynamayı planlıyorum. O yüzden oyuncuları olabildiğince birbirine yaklaştırıyorum. Takım anlayış, taktikler kısmına sonra geleceğiz. Bakacağız ne olacak, ne bitecek. Maradona sakatlandı ama 2 gün olduğu için bunu yarın iyileştireceğim. Şimdi 9 tane dinlenme puanı vermektense 5 tane veririz. Bu dinlenme puanları çok çabuk gidiyor. Şimdi bu takıma muhtemelen ben şimdi gerçekten de Mateus'un kırmızı kart cezalı olması işimizi bayağı bir zorlaştıracak. Maldini'yi koyalım şuraya. Hemen hemen aynı. Totti'yi de buraya koyalım. İşte biraz daha iyi olduk ama orta sahayı zayıflattık. Yani DMC pozisyonumuzda adamımız yok. O biraz sıkıntılı. Biz bu takımı Milosevic üzerinden gelerek yenmiştik. Milosevic şurada bize göre bakın çok zayıf bir rakip. Benim forvetlere göre hem Figo'ya hem de Vieri'ye göre çok zayıf kalıyor. Diğer defanslar daha güçlü. Diğer defansları yenemeyiz yani birebir de ama en azından Milosevic üzerine oyun kurarsak çok daha etkili oluruz. Bu yüzden de Figo'yu biraz daha böyle çekeceğim. Şöyle dursunlar. Şöyle. Ama bunu maçta yapacağım böyle. Maçı eğer canlı çekebilirsem canlı çekeceğim arkadaşlar. Şu anda sadece bir taktiksel diziliş yapıyorum. 3-1-3-1-2 taktiğine karşı bizden %10 güçlü bir rakibe karşı aslında güzel de bakın hem kalecisi hem DMC'si hem de AMC'si muazzam. Güzel geliştiriyor takımı. Bravo. Hemen hemen benden eşdeğer bir menajer olarak görüyorum kendisini. Defansımızı da birbirine yaklaştırıyorum. Yani DMC'm olmaması çok kötü oldu. DMC'siz çıkmak istemezdim bu maça. Maalesef. Maalesef böyle olacak. Eğer maç içerisinde şimdi gelelim taktiklere. Taktiklerde savunma oynayacağım. Pas yönümü sol kanat yapabilirim arkadaşlar. Ama maç içerisinde bunu planlıyorum. Çünkü rakibin dediğimiz gibi Milosevic'in üzerinden gideceğiz. Figo'muzu kullanacağız. Bir yerimizi bile şöyle şöyle çekebiliriz. Bu diğer iki güçlü oyuncu orada oyalansınlar. Biz böyle bir sol kanattan atak yapacağız ama şu anda karışık dursun. Pas atmamız kısayla başlayalım. Topu ayağımızda tutalım. Kontratağa açık yapacağız bu takıma karşı. Çünkü bizden %10 güçlü.
Presimiz alçak, ikinci yarı yükseğe geçebiliriz. Top çalmamız normal, hatta kolay bile olabilir. Yani kolay da yapabiliriz çünkü Sanuezaio dediğimiz şu AMC pozisyonu rolündeki oyuncu gerçekten de frikiklerden golü yazacak gibi. Çünkü güzel gelişmiş. Hemen bakıyoruz. Evet, yani bu oyuncu bitiricilik 407, şut 240, muazzam. Buna duran top şansı vermemeliyiz. O yüzden de kolay diyorum ben. Tamamen top çalma tarzına, faul yapılmasını istemiyorum. Markajı, ya Sanoeza'yı tutamayız. AMC pozisyonu tutamayız ama santraforları tutarız. O yüzden şimdilik bölgesel kalsın ve offside taktiği kesinlikle uygulayacağız. En azından forvetleri offside'a düşürürüz. Böylelikle bir tek Sanoeza'yla baş başa kalır defansımız. Yani o zaman ancak bir şeylerden bahsedebileceğiz. Bir şeyler dediği yapabileceğiz. Zaten 3-1'in rövanşını oynuyoruz. Eğer geçersek çok kaliteli bir çeyrek final bizi bekliyor. 3-1'in yani 3-1, 3-1-2 taktiğinde arkadaşlar normalde eğer şey olsaydı gene şu taktikle çıkardım ben. Diyelim ki Mateus var. Yani siz böyle bir rakibe karşı oynarken mutlaka DMC'nizi kullanın. DMC'yi boş bırakmayın ve şu taktikle çıkabilirsiniz. Benim Figo'ya ileri mantık vermemin nedeni tamamen arkadaşlar Figo'nun savunma özelliklerinin çok az olması. Gördüğünüz gibi bu savunma özelliklerindeki bir oyuncunun geride kaldığı her maçta, yani savunmaya yardıma geldiğinde sürekli sarı kart görüyor ve frikik yaptırıyor. Özellikle bu rakibe karşı hiçbir şekilde frikik yaptırmak istemiyorum. Bu yüzden ileride kalmasını istiyorum. Mantık olarak ileri verdim ona. Maldini'yi burada, Maldini ona MR pozisyonunda vermiştim gelişsin diye. Maalesef Maradona'mız sakat ama çok da mühim değil. Zaten bu kanattan çok atak yapmayacağız. O yüzden hatta şöyle geride de durabilir. Rakibin MR ve ML'si çok etkili değil. Hemen onlara da bir bakalım kısaca. Zaten bunları defansımızdaki, evet, bir şutu iyi. Pozisyon alması da düşük. Bunu da offside'a bırakırız. ML'ye de bakalım. ML'nin de ortası iyi. Evet. Orta yaptırsak bile offside'a bıraktırırız onu. O yüzden defansımız bu şekilde olacak. Pas atmamız kesinlikle kısa olacak. Totti'miz burada bir ne? Abi siz böyle çıkabilirsiniz arkadaşlar. Pardon, biz onu gösteriyorduk ya. Ve bu rakibi arkadaşlar şöyle çıkabilirsiniz. Kısa top yaparsınız. Hatta şöyle de yapabilirsiniz. Şu taktikte işe yarar arkadaşlar. Bunu isterseniz AMC'de kullanın, isterseniz ST'de kullanın. Ama kısa pas oynayacağımız için olabildiğince yakın olsunlar birbirlerine. Şu şekilde. Bu şekilde bir taktik yapabilirsiniz arkadaşlar.
MR ve ML'den korkmayın, onları DL ve DR'ler tutacaktır, karşılayacaklardır zaten. Yani bu rakibe böyle yapıp ve her iki kanattan atak taktiği verirseniz eğer şu boşlukları çok iyi kullanmış olursunuz. Ama ben şu anda bu rakibe şöyle bir taktik yapacağım. Bunun da nedeni tamamen benden güçlü olduğundan dolayı. Aslında biz zaten ona bakıyoruz. Bizden %10 güçlü bir rakibe karşı yapıyoruz. Eğer bize denk böyle bir rakip gelirse o zaman zaten konuşur oluruz. Bizim bu maçta tek sıkıntımız DMC pozisyonumuzda boşluk olması. Maalesef kırmızı gördük. Yani bu da olabilecek bir şey. Tamamen de orta sahamız geride. Orta saha çizgisinin gerinde. Figo sen geri gelmez. Figo sen orada dur. İsmail'i geçemeyebiliriz. Rakibin DMC pozisyonundaki adamı. Bizi şu anda bir tek AMC pozisyondaki Sanoeza'yı tehdit ediyor. Kaleci de çok iyi. Bu kaleciyi de nasıl gol atacağız bilmiyorum. Ama maç içerisinde arkadaşlar şöyle yapacağım. Şu Vieri'yi tamamen Milosevic'in üzerine salacağım. Ya da hatta şöyle Okuka'nın üzerine salarım. Milosevic'i Figo'yla kafa kafaya bırakırım böyle. Figo zaten onu her türlü yer arkadaşlar. Top sürmesi 157, hızı 111, pozisyon alması 118. Rakibin eğer bu Milosevic ile kıyasladığımızda Milosevic ile Figo'yu kıyaslayalım. Pozisyon almamız her türlü üstün. Top sürmemiz 157, onun top çalması 115. Yani ezip geçecektir onu. Hız konusunda biraz üstün ama onu da top sürerek aşacağımızı düşünüyorum. Evet, gayet iyi. Figo onu her türlü yer. Tek sıkıntımız kalıyor kaleciyi geçebilmek. Kaleciyi de artık yani şut ve bitiricilik 175'e 197 bizde. Yani belki buradan kaleciyi yakalayabiliriz. Çünkü kalecinin refleksi bizim şutumuz, bitiriciliğimiz kadar iyi değil. Yani baktığımızda refleksi 151 ama bizim bitiriciliğimiz, burada direkt kaleciyi kıyaslıyoruz. Kaleciyle kaleciyi niye kıyaslıyorsun ki yani? Ben de bunu anlamıyorum yani. Maç spor programlarında görüyorsunuz arkadaşlar, kaleciyle kaleciyi kıyaslıyorlar. Yani onlar karşılaşmıyorlar ki. Kaleciyle forveti kıyaslayacaksın yani. Kaç tane istatistikleri görebiliyor muyuz? Kulüple gol yemediği maç 25 arkadaşlar. 34 maça çıkmış genç de bir kaleci. Ve gol yemediği maç 25. Muazzam. Kupada da şu altılık performansı bana karşı gösterdi. 3 maçta gol yememiş. Gayet çok başarılı. Bravo. Tebrik ediyorum ben bu arkadaşı. Güzel geliştiriyor takımı. Bir tek bunu Vieri ile geçebiliriz. O yüzden de Vieri'yi burada bir kullanacağız arkadaşlar. Maç başladığında yayın açabilirsem açacağım.
Daha doğrusu kaydedebilirsem kaydedeceğim. Ona göre de zaten başlamış olacağız. Antrenmanlarımız, bonuslarımız zaten. Onu da bak geçen maç kontrol edememiştim. Mutlaka etmek lazım. Bonuslarımız %12, hepsi full. Kondisyonumuz ne alemde? Onlara da bakıyoruz. Kondisyonumuz düşük. 1 saat 45 dakika var. Maçın Klemer niye? Ha, 99'da o. Kondisyonumuz güçlü olsun. Yani bu maçı geçmeyi istiyorum ama bu maçı geçmeye bir de şeyde bakalım. Morallere de bakalım. Lan Klemmer. Lan ne yaptıysak seni mutlu edemedik lan Klemmer. Buna sürekli bunun morali düşüyor ya. Lan ne yaptıysak seni mutlu edemedik be. Maldini sen de oğlum oynama süresinden memnunsun yani. Niye hemen moralin düşüyor? Evet, yeterli bu kadar. Evet, ne diyordum arkadaşlar? Kupada bu takımı geçmemin tek istediğim şu takımla karşılaşmak. Yani çok güzel takım geliştirmiş, çok güzel takım yapmış. Ve bu taktiğiyle 4-3-1-2 taktiğiyle de alakalı bir video çekmedik. Ama çekmemize de sebep olur ve bu maçı da yayınlamak istiyorum. Asıl ben kendime rakip olarak bunu görüyorum. Zaten kupada bunu geçersek kim vardı burada güçlü? Ha, şey vardı, Bozkurt vardı. Bizi finalde muhtemelen bu arkadaşla karşılaşacağız. Bu arkadaş da bayağı güçlü yani. Neyse. Final maçında ona finale göre bakarız. Ve şimdi maç başladığında arkadaşlar maçı izliyor olacağız. Maça yaklaşık bir yarım saat var. Bizden %10 güçlü bir rakibe karşı oynayacağız. Ve 4-2, 4, pardon, üçlü defans oynayan 3-1-3-1-2 takıma karşı taktik analiz yaptık. Şimdi bir de uygulamasını yapalım.